Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğini güncelliyor. Düzenlemeyle site ve apartman otoparklarında şarj üniteleri için ruhsat zorunluluğu kalkacak. Ama yangın yönetmeliğine uygun proje ve taahhütname şartı sürecek.
Çevre dostu ulaşım yaygınlaşıyor. Türkiye'de elektrikli araçların kullanımı artarken şarj altyapısı da hızla gelişiyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı elektrikli araç kullanımını teşvik etmek amacıyla Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde güncellemeye gidiyor. Yeni düzenlemeyle site ve apartman otoparklarında şarj üniteleri için elektrik tesisatı ruhsat zorunluluğu kaldırılacak.
Yapılacak düzenleme ile sürdürülebilir teknolojilerin ve elektrikli araçların yurt genelinde daha da yaygınlaşması planlanıyor.
Güzel bir uygulama, iyi bir uygulama. Yani insanlar daha rahat eder. Yani evinde şarj edebilir yani. Hani bir yerde beklemesine gerek yok yani.
Bu tarz kolaylıkların sağlanması çok güzel bir sosyal devletimiz için bence çok uygun bir davranış olur. Herkes evinin konforunda bu lüksü yaşamak istiyor. Bence güzel bir çalışma olur.
Şarj ünitesine hat çekilmesi için yangın yönetmeliğine uygun projeler hazırlanması gerekecek. Ayrıca fenni mesuliyetin üstlenildiğine dair taahhütnamenin ilgili idareye sunulması zorunlu olacak. Yeni düzenleme proje imza süreçlerini sadeleştirecek. Bu sayede şarj ünitelerinin kurulumu ve ilgili altyapı çalışmaları daha erişilebilir hale gelecek.